Şimdi eşi yaptırıyor. Belvan Hanım eşine yaptırıyor. Ertem Bey'i arayacağız. Daha önce bir kozmetik firmasına üyeymiş. Oraya borcu olduğunu söyleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Borçtan çok korkuyormuş adam.
Efendim.
Alo.
Efendim.
Beyefendi, eşinize ulaşmak istedik ama Elvan Hanım'a ulaşamadık. Şöyle eşiniz bir kozmetik firmasına üyeydi 2017'de. Kendisinin borcu var, ulaşamıyoruz. 2 gün içinde acilen ödenmesi gerekiyor bu borcun.
Ne kadar borcu?
2500 lira.
2,5 milyar.
Evet. Yani yasal işlem başlatılacak. 2 gün içinde acilen ödenmesi gerekiyor beyefendi.
İsmi ne dediniz?
Elvan Erten.
Elvan.
Elvan. Şu anda sistem çok kötü olduğu için bilgisayardan tam net göremiyorum.
He.
İsmini görebiliyorum anca. Açılmıyor bilgisayarım. Çok özür diliyorum.
Öyle bir ben ona söyleyeyim, konuşayım onunla. Böyle bir şey var mı yok mu?
Yani ne zaman ödeyebilirsiniz en geç?
Ya bende para yok ki. Ben nasıl ödeyeyim böyle bir şey diyorsun? 2,5 milyon sanki 25 sene geçmiş.
Bizi ilgilendirmez beyefendi. Bu borcun ödenmesi lazım en geç 2 gün içinde. Üye olurken kendilerine bildirdik biz bunu.
Ben nereden benim haberim yok ki. Daha sizden duyuyorum yani.
Nasıl haberiniz yok? Eşim ödeyecek dedi bize.
Yok vallahi de billahi ben sizden duyuyorum yani.
Allah Allah. Ya böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Üye oluyorlar. Sonra borçlarını ödemeden arıyoruz. Eşim ödeyecek. Eşim öyle yapacak. Eşim böyle yapacak. Eşi de diyor ki benim haberim yok. Bu nasıl iş ya?
Ha ekmek Kur'an çarpsın benim haberim şimdi siz söylediniz, benim haberim oldu.
Allah Allah. Eşinizle beraber mi yaşıyorsunuz şu an? Ayrı mısınız yoksa?
Yok beraber yaşıyoruz.
Anladım ama bu borcun gerçekten 2 gün içinde ödenmesi lazım. Çünkü bizi oyalıyor aylarca.
Ya vallahi 2 gün içinde değil, iki ben 100 lira ödeyemem 2 gün içinde.
Beyefendi bir de faiz işliyor üzerine. Eğer hafta
Tamam bu ne yaptı da, ne yaptı da, ne aldı da bu 2,5 milyar borç almış?
bir dünya ürün almış yani, istiyorsanız sayayım.
Sayın ne almış ki?
300 tane parfüm almış bir kere.
3 tane.
300 tane parfüm almış. Bu zaten
3 tane parfümü ne yapacak ki?
2000 lira. Efendim?
Bu 3 tane parfümü ne yapacak ki 3 tane parfümü?
Bilmiyorum beyefendi.
Ben parfüm parfüm görmedim.
Bilmiyorum. Ödemeniz gerekiyor. Faiz işliyor bu borcun üzerine gün geçtikçe.
300 tane parfüm başka ne almış?
Başka el sabunları almış, ıslak mendiller almış, fonteten, ruj, göz kalemleri almış.
Vallahi de billahi
300 tane göz kalemi almış. Ruj almış.
Bunlar nerede bu aldıkları şey nerede diyorum ben de. Hiç evde görmüyorum ki böyle şey.
Bana mı soruyorsunuz?
Yani alsa evde görürüm diyorum ben de.
Ben nereden bileyim beyefendi? Biz kargoya verdik, gönderdik. Kendisi teslim almış, imzası var elimizde.
Kendisi mi imza atmış?
Tabii ki de. Hatta ikisinde de sizin imzanız var.
Ya valla ben ona konuşayım. Ne?
Ruj gönderdiğimiz ruj kolisinin imzası sizin imzanız.
Benim imzam.
Evet.
Ya Allah aşkına bir gir içinde ben ne zaman imza atmışım hayatımda? Ben de imza atmamış. Kozmetik mi ne?
Ertem abi.
Ha.
Korkma korkma, bu sana bir şakaydı.
Ne şakası ya?
Eşin sana şaka yaptırdı Elvan Hanım.
E, tamam oğlum.
<laughs> Sen borçtan çok korkuyormuşsun.
Ya ama 2,5 milyar dedim ben kalbim inecekti oğlum.
Evet. <laughs> Ay kıyamam ya kardeşim benim. <laughs>
Bir de üç tane parfüm evde yok ki üç tane parfüm. Ben nerede bulayım üç parfüm?
Bana soruyorsun bir de nerede dedim. Ben nereden bileceğim? Ertem abi. <laughs> Ay cansın ya, hakkını helal et.
He.
Teşekkür ediyorum.
Ha. Helal olsun abla, sıkıntı yok.
Şey orada mı Belvan?
O Berivan mı?
He.
Öyle bir çağırayım.
<laughs> O balkona kaçtı seninle konuşayım diye.
Evet tamam. Roji.
<laughs>
Hele var var.
Adamcağız korktu zavallı.
İşin var mı? Hani sen üç tane parfüm nerede üç tane parfüm?
Sen de onu korkut, sen de onu korkut.
Üç tane parfüm almışsın. Ver.
Belvan.
Alo.
Belvan'ım.
Aa.
Operasyon tamamdır. <laughs>
<laughs> Çok iyi oldu. Keşke ben de görseydim. <laughs>
Şimdi dinlettireyim ben sana.